Selamünaleyküm. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, Muhammed Bey, ilk cihazınızı yaptınız.
Evet.
Bu cihazın neyi vardı?
Neyi vardı? On off temas etmiyordu. Bir kapanıp açılıyordu.
Reset atıyordu.
Reset atıyordu, evet.
Ve ne yapmıyordu? Cihaz açılmıyordu, değil mi?
Açılmıyordu, evet.
Cihazın iç kısmını gösterelim. Şöyle bütün her tarafına müdahale edilmiş, arka tarafına müdahale edilmiş.
Evet.
Ölçümlerimizi yaptık.
Şarj geliyor, giriyor.
Ama batarya konnektörümüze voltaj gelmiyordu.
Ama işte Gelmiyordu, evet.
Arızasını tespit ettik.
Çok şükür tespit ettik sayenizde hocam.
Evet. Şu an
Şu an full gördüğünüz gibi çalışıyor.
Cihazımız aktif hale geldi.
Evet.
Bugün kaçıncı günümüz Muhammed?
8. gün.
8. gün ve tamir yapıyorsun.
Evet.
Demek ki eğitimsiz olmuyormuş, değil mi Muhammed?
Aynen hocam. Eğitim şartmış.
Sen yeni gelecek arkadaşlara ne söylemek istersin?
Gelsinler, öğrensinler, eğitim alsınlar. Eğitimsiz bu iş olmaz.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Rabbim çıkmış olduğun bu yolda seni muzaffer kılsın.
Teşekkür ederim hocam.
El sallayabiliyorsun Muhammed. Teşekkür ederiz.